Merhabalar, genel tekrar soruları. Koordinat sistemi sorusu. Bize bir bilgi verilmiş. Koordinat sistemi çizilmiş. Hepimizin bildiği bölgeleri de bize tanıtmış. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Bir P noktası veriliyor. A, B. İkinci bölgedeymiş bu. İkinci bölgede P noktası. Buna göre R'nin, R noktasının B'ye eksi A'nın hangi bölgede olduğunu soruyor. Aşağıdaki şıklardan acaba hangi bölgede? Soruyu hızlıca çözeceğim. Merak eden arkadaşlarım için de kısa bir e, koordinat sistemi tanıtımı yapacağım. Şimdi P birinci, e, ikinci bölgede bu noktada, evet, P biliyorsunuz X ve Y ikilileriyle gösterilir noktalar. P ikinci bölgede eksi ve artıdır. X eksidir, Y artıdır. Hemen R'ye geçiş yapalım. R, B ve eksi A şeklinde verilmiş. B artıydı zaten, artı şeklinde. A'nın da ters işaretlisini istemiş. Eksiydi, artı olur. Ve burası artı artı bizim birinci bölgemize denk gelir. R de buralarda bir yerlerdeymiş. Güzel. Sorunun çözümü bu kadar. Ben ama kısaca e, hatırlamak isteyen arkadaşlarım için koordinat sistemini hatırlatayım. Arkadaşlar koordinat sistemi şöyle oluşuyor. Bakın şu bizim sayı doğrumuz değil mi? Sayı doğrusu sıfırdan bir, iki, üç artı sonsuza kadar gidiyor. Sola doğru da negatif sayılar eksi sonsuza kadar gidiyor. Bir başka sayı doğrusu daha alıyorum ki buraya ben x ekseni diyorum. Yatay eksen. O x ekseni, y eşittir sıfır ekseni, apsis, bütün diğer adları. Ve bir sayı doğrusunu daha buna doksan derece yerleştiriyorum. Buna da y ekseni diyorum. Bu sefer yukarıya giderken pozitif artı sonsuza doğru gider. Aşağıya doğru da negatif şekilde eksi sonsuza doğru gider. Başlangıç noktası burada, burasıdır. Sıfıra sıfır noktası. Orijin de adı verilir. Y eksenimin diğer isimleri y ekseni denir. O Y ekseni denir. Ee, ordinat denir. Ordinat ekseni. X eşittir sıfır ekseni denir. Neden? Çünkü bakın bu hat boyunca x değerim kaç? sıfır. X'i sıfırdan kesiyor. Evet. Ee, başka neler söyleyebiliriz? Evet. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Herhangi bir nokta, herhangi bir nokta koordinat üzerinde önce x değeri, daha sonra y değeri verilerek belirtilir.
Burada bakın x sayılarım hep pozitif, y değerlerim hep pozitif. O yüzden artı artıdır. İkinci bölgede x'ler negatif, y'ler artıdır. Burada x'ler negatif, y'ler de negatiftir. Burada x'ler pozitif, y'ler negatiftir. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölge. Trigonometriyi bilen arkadaşlarım da bilir. Trigonometride de işaretlerim bu şekildedir.